C bire giren arkadaşlar böyle bazı e, sözlerde sorun yaşıyorlar. Mesela biz kalbinle karar ver derken e, Almanca'da e, mit dem Bauch deriz mesela. E, nasıl deriz? Kalbinin sesini dinle. Biz Almanca Bauchgefühl deriz ona mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani kafanla kafa kafa, okey, yine aynı şekilde. E, mantık derken de Logik ya da Verstand olarak kullanırız. C bire girecek arkadaşlar buna dikkat edin. Çünkü anlamıyorsunuz o zaman soruları falan. Mesela bir kelime vardı. Vorsorgen, önlemini almak demek vorsorgen. Ee, heilen da işte iyileştirmek. Bu tarz şeylere çok fazla ayrıntılı bilgi veremiyorum. Ama bu kelimeleri bilin. Bu çok önemli. Mangel nedir bilin. İşte eksiklik, Mangel bir şeyde eksiklik olması. Endgültig ne demek? Kesin sonuç, sonuç ya da kesin anlamında. Bu tarz şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Das Internet ve das Internat da geçerli. Bir tanesi internet, bir tanesi yatılı okul. Burada da çok çakan oldu sınavda bu yüzden, bunu bilmedikleri için.